Efendim çabuk, çabuk kalkmalısınız. Ne oluyor Berry? Efendim, kraliçe sizi çağırttı. Anneniz sizi çağırttı. Çabuk şu tacı takın ve gidin. Uf. Ben yatağınızı toplayayım. Çabuk gidin. <clears throat> Tamam. Ne oldu ki annem beni böyle çağırttı? Kızım geliyor. Siz görevliler çıkabilirsiniz. Peki. Ne oldu anne? Gene esip gürledin. Kızım seninle ailecek özel bir konu hakkında konuşmamız gerekmekte. Gel sen de tatlım. Peki anne. Yoksa taç kardeşimin mi? Al, kurtulmak için her şeyi yaparım. Al taç senin olsun. Hayır be, taç almak için o kadar küçüğüm ki. Tamam ben de küçüğüm, bak küçük rol yaparım. Kızım kes. Sen büyük bir bireysin, tamam mı? Bu tarz hareketlerin hiç de hoşuma gitmedi hanımefendi. Of anne, hoşuna gidip gitmemesi beni ilgilendirmiyor. Bunu biliyor musun? Kızım, annenle böyle konuşma. Ama baba, sürekli bana böyle davranmasından bıktım. Ben bir prenses değilim, tamam mı? Sizin istediğiniz kadar büyük bir prenses değilim. Kardeşim öyle. Al sen de şu tacı. Görüşmek üzere. Abla? Gideyim mi peşinden? Kızım gel buraya. Annen ilgileniyor tatlım. Aa, ama şu tacı alıp birazcık parlatmak ister misin? Harika bir fikir. Hadi gel o zaman. Baba, senin parlatıcıların var zannediyordum. Var ama biz yapalım birazcık da. Anne peşimden gelme. O tacı almayacağım. Kızım sana taç falan filan getirmedim, tamam mı? Seninle şu konuyu konuşmam gerekiyor. Hangi konuyu anne? Ha? Hangi konuyu? Hangi konuyu konuşacağız? Kızım, evlenme çağına geldin. Evlen artık da kurtulalım. Ne? Öyle demek istemedim. <laughs> Beni annemi içeri alma.
Ama efendim ne oldu? <laughs> Yok bir şey. <laughs> Pamuğu aramamı ister misiniz? Çok çok iyi olur. <laughs> Dit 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 dit. Ah, Pamuk Hanım, Pamuk Hanım, lütfen gelin. Ne oldu Berry? Önemli bir konu mu var? Evet efendim, çabuk gelin. Uf, tamam, kapat telefonu. Det det. Ne oluyor burada? Al. Kızım aç şu kapıyı. Kapıyı benim suratıma böyle kapatamazsın. Berry bari sen aç. Efendim üzgünüm ama e, sizi odada istemiyor. Ama sizin için bir hizmetçilik şeyi yapabilirim. Sen bizim hizmetçimiz değilsin, tamam mı? Sen bizim her şeyimizsin. Sen Püskül'ün, ay Lady'nin arkadaşısın. Peki efendim, o zaman size şöyle bir iyilik yapmamı ister misiniz? Ona gizlice kapıdan girebilirim. Harika olur. Gelin benimle. Gizlice demiştin. Lady bak Pamuk geldi. Ne haber? Berry sana annemi içeri alma demiştim. Üzgünüm efendim. <clears throat> Bak kızım, sana öyle demek istemedim. Sen bizim bir tanemizsin. Gel de şunu şu ortalık yerde konuşalım. Neden anne? Beni daha mı fazla rezil edeceksin? Kızım sen prensessin. Asla rezil olmazsın. Olurum anne. Bak tatlım, sana öyle demek istememiştim. Sen iyi bir çocuksun ve biliyorum, seni seviyorum. Ve şunu unutma ki asla sana öyle demek istemedim. Gerçekten istediğini yapabilirsin. Evlenmek istemiyorsan evlenme. Tek başına kraliçe olmak da güzeldir. Bak anne, hala düşündüğüm mevkim. Ben sıradan bir evlat olmak istiyorum. Peki tatlım, nasıl istersen. Sonunda. <clears throat> Ne oldu? Bir şeyler mi oldu? Hemen yetiştim. Uf, gel anlatayım. Sanırım onunla konuşamayacağım bu konuyu. Hazırlıklar başlasın. Doğum günü partisi yapılacak. Onu sinir etmeyi başardım. <laughs> Tüm amaç bunun için miydi? Sen beni anlamazsın. İşte tüm olay böyle oldu. Kötü olmuş. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaşacağım video harika bir video. Aslında o kadar da harika değil ama. Evet arkadaşlar, videomuzun ismi Doğum günü partisi. <clears throat> Doğum günü partisi bu sadece iki partlik olacak. Bu birinci partiydi. Öbür ikinci parti olacak. Hikaye şöyle kısa bir özet geçelim. Şarjım azalmak üzere. Ee, annesi beni anne beni kızdırıyor ve sonra da doğum günü partisi için acayip kızmamı sağlıyor. Sonra da doğum günü partisi olduktan sonra da ben acayip mutlu oluyorum. Bu şekilde bir e, şey film. Umarım beğenirsiniz. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ve aboneler için de çok teşekkürler. Yarın kanalın kuruluş günü. Bugün Perşembe. Woohoo! Ama ben Yıldırım videosunu daha önce yükledim. Bay bay.